Evet sevgili izleyiciler, İbrahim suresi altıncı bölüm e, tefsirlerle devam ediyoruz. yirmi ikinci ayet. Şeytan da insanlara yalan ve vaatlerde bulunup onları aldattığını itiraf edecektir. Bununla birlikte şeytan doğru yolda gitmek isteyenleri zorla yoldan çıkaracak gücünün bulunmadığını, insanlara sadece çeşitli yollardan telkinde bulunduğunu, onların bu, bunu kabullendiğini ifade edecek şeytan ederek şeytan değil, kendilerini kınamaları gerektiğini söyleyecektir. Çünkü şeytan dünyada insanlara ancak vesvese ve ayartma yoluyla ulaşabilmekte, onların işlediği günahları kendilerine sadece güzel göstermeye, kendi heva ve heveslerine uymada ahlaken bir sakınca olmadığına onları inandırmaya çalışmaktadır. Razi'nin de ifade ettiği gibi asıl şeytan insanın kendi nefsi, arzu ve hevesidir. İnsan nefsinde şehvete, boş ve batıl inançlara önceden bir eğilim ve yatkınlık olmasaydı bu şeytani vesvese ve ayartmalar etkili olamazdı. İşte şeytan, beni kınamayın, kendinizi kınayın diyerek bu gerçeğe işaret etmek istemiştir. Ben daha önce de beni Allah'a ortak koşmanızı kabul etmemiştim cümlesiyle şeytan insanları yoldan çıkarmaya çalışmış olmakla birlikte kendisini Allah'a eşit bir yere koymadığını ve kendisinin ona ortak konuşulmasını kabullenmediğini ifade etmektedir. Nitekim Kur'an'da birden fazla yerde kendisinin Allah tarafından yaratıldığını söylediği Araf on iki saat yetmiş altı Allah'a Rabbim diye hitap ettiği görülmektedir. Saat yetmiş dokuz. Ancak vesvese verip yoldan çıkardığı kimseler onun aldatmalarına uymak suretiyle dolaylı olarak onu tanrılaştırmış ve Allah'a ortak koşmuşlardır. Bu sebeple ayetin son cümlesinde ona uyanların zalimler olduğuna, onlar için elem verici bir azabın hazır bulunduğuna işaret edilmektedir. yirmi üç. Selam, selamet, esenlik, kurtuluş, maddi ve manevi her türlü zararlardan, kötülüklerden uzak kalma, dünyevi musibetlerden ve ahiret azabından kurtulma anlamlarını topluca ifade eden bir terim olup birbiriyle karşılaşan Müslümanların sevgi, dostluk, iyi niyet ve dileklerini ifade etmek üzere söyledikleri veya yazdıkları selamun aleyküm veya esselamu aleyküm şeklindeki dua cümlesi için kullanılır. Her ikisi de selam size anlamına gelir. Ayette işaret edildiği üzere müminler cennete girerken melekler tarafından şu şekilde bir selam ile karşılanacaklar. Karşılanacakları gibi birbirleriyle karşılaştıklarında da aynı şekilde selamlaşırlar.
Rad suresi yirmi üç ve yirmi dört, Furkan suresi yetmiş beş. yirmi dört ve yirmi beşinci ayetler. Güzel söz diye tercüme ettiğimiz kelime tayyibe tamamlaması, doğru söz, sağlam inanç, kelime-i tevhid yani La ilahe illallah, peygamberlik, vahiy, ahiret ve Allah'ın bütün mesajlarını ifade etmektedir. Allah Teala'nın varlığına ve birliğine imanı yani kelime-i tevhidi ifade eden güzel söz, kökü yerin derinliklerine sağlam bir şekilde yerleşmiş, gövdesi de dalları gökyüzüne doğru yükselmiş, her zaman meyve veren bir ağaca benzetilmektedir. Bu ağaç nasıl Allah'ın izniyle her zaman meyve verip faydalı olursa, kelime-i tevhid de o şekilde faydalıdır. O da müminlerin kalplerine yerleşip kökleşince onların davranışlarını etkilemekte ve imanın ürünleri, meyveleri onların üzerinde görülmektedir. Onlar Allah'a karşı kulluk görevlerini yerine getirmeye çalıştıkları gibi ilim, irfan ve güzel işleriyle de insanlık için daima faydalı olmaya gayret ederler. Öte yandan ağacın biri, öte yandan ağacın diri kalması için nasıl sulama ve budama gibi bakıma ihtiyacı varsa kalpteki iman da böyledir. Eğer mümin faydalı ilim, güzel amel, zikir ve tefekkür onu beslemezse o da zayıflayıp yok olabilir. yirmi altı. Kötü söz diye çevirdiğimiz kelimeyi habise tamamlaması, asılsız söz, çirkin söz, Allah'ı inkar etmek anlamına gelen bir türlü söz, şirk ve benzeri İslam dışı inançlar anlamına gelir. Bu kötü söz ayette kökleri kesilip gövdesi yerden koparılmış bir ağaca benzetilmektedir. Böyle bir ağaç nasıl meyve vermezse ve kuruyup yok olmaya mahkumsa kötü söz de o şekilde sonuçsuz kalmaya mahkumdur. Ayrıca insanın hem dünyada hem de ahirette felaketlere sürüklenmesine sebep olur. yirmi yedi. Sağlam söz diye çevirdiğimiz el kavlüs sabit tamamlaması yirmi dördüncü ayette geçen güzel söz ile eş anlamlı olarak kelime-i tevhid veya kelime-i şehadet manasında kullanılmıştır. Nitekim Hazreti Peygamber de bu sözü kelime-i şehadet olarak açıklamıştır. Allah Teala iman edenlerin kalbine bu sağlam sözü sarsılmaz bir biçimde yerleştirir ve onları hem bu dünya hayatında hem de ahirette iman üzerinde kararlı ve sabit kılar. Müminler imanın verdiği şuurla dünyada dengeli ve mutlu bir hayat yaşarlar.
Fitne, fesat ve kötülüklerden kendilerini korurlar. Ahirette ise kurtuluşa erip bahtiyar olurlar. Bir görüşe göre ayette bildirilen dünya hayatından maksat kabir hayatıdır. Çünkü ölüler yeniden dirilinceye kadar dünyadadırlar. Ahiretten maksat ise hesap zamanıdır. Bir başka görüşe göre ise dünya hayatından maksat kişinin kabirde sorguya çekildiği andır. Nitekim Hazreti Peygamber de buna işaret buyurmuştur. Ahiret hayatından maksat da kıyamet gününde sorguya çekileceği zamandır. Allah Teala inananları hem dünyada hem de ahirette iman üzere sabit kılarak mutlu ederken, zalimleri de inkarcılıktaki ısrarları sebebiyle kendi hallerinde bırakır. Doğru yolu bulamazlar. Böylece onlar hem dünyada hem de ahirette bedbaht olurlar. Allah hidayete ermek isteyenleri hidayete erdirir. Sapkınlıkta ısrar edenleri de kendi hallerine bırakır. Evet sevgili izleyiciler, altıncı bölümümü tamamladık. yedinci bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.